Siyah bir kasa, sizin tayfa anca laf yapar, biz kurarız o masa. Vur dediler vurduk, dur, dile, dur dediler hiç durmadık. Biz de deste deste biz hiç oyun oynamadık. Kızlar arar neredesin diyorum. Diyorum zirvedeyim, senin hayal ettiğin o hayatın tam içindeyim. Bir yanımda şöhret, bir yanımda gerçek dostlar. Blok sahneye çıkar, patlar bütün o flaşlar. Gözler üstümüzde sanıyorlar bu şans bizim sokak. Bitmez hiç bu dans, hesap kabarık yine janti. Yanımda olmayanlar çeksin şimdi garanti. Gece uzun yollar, yolumuz dik ve engebeli. Sıfırdan geldik, bu başarının bedeli. Duman altı her, her yer, görüş mesafesi sıfır. Ruhum biraz yorgun ama zihnim hala kıpır kıpır. Kıpır kıpır poezi sahada defansı geçtim tek hamlede. Yıldız, sizin o büyük yalanlar patladı her hamlede. Yıldızlar parlar üstümde, üstümde sanki bir rüya ama bize.